Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik 0 kitabından EBOB EKOK konusu köşe taşı 7'deyiz. Bu sayfada çok güzel sorularımız var. Gelin beraber inceleyelim. 100 daireli bir apartmandaki posta kutuları gösterilmiştir. Görüyorsunuz birden 100'e kadar numaralar var. Apartmana gelen bir pizzacı kuryesi, bir market kuryesi ve bir tesisatçı bazı dairelerin posta kutularına birer tane tanıtım broşürü bırakıyor. Pizzacı daire numarası 3'ün katı olanlara, market çalışanı daire numarası 4'ün katı olanlara, tesisatçı daire numarası 5'in katı olanlara broşür bıraktığına göre posta kutularının kaçında sadece 2 broşür vardır? Arkadaşlar bize posta kutularının kaçında sadece 2 broşür vardır diye sorduğu için ben bu 3'ün ve 4'ün katı olanın ekokunu alacağım. Yani ikişerli ikişerli ekoklarını alacağım. Peki neyi bulacağım? 3'ün ve 4'ün ekokunu aldığımda pizzacının ve market çalışanının hangi daire numaralarına broşür bıraktığını bulmuş olacağım. Tamam. Ekok diyorum. 3 ve 4. Bulalım. Ayrı bir yerde bulup sileceğim. Bakın bölüyorum. Bölüyorum arkadaşlar. Ekoku ne? 3 ve 4'ün. 2, 2 ve 3'ün çarpımından arkadaşlar ekok 12. Yani 12 ve 12'nin katı olan sayılar pizzacı ve market çalışanının broşür bıraktığı daireler. Başlıyorum. 1'den 12'ye kadar ya numaralar. 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84 ve arkadaşlar 96 mı yaptı? Buraya kim broşür bıraktı? Pizzacı ve market çalışanı. Yani şimdi arkadaşlar bu posta kutularında sadece 2 broşür var şu an. Devam ediyorum. 3 ile 5'in ekokunu bulayım. Böyle yapınca da arkadaşlar pizzacı ve tesisatçının broşür bıraktığı daireleri bulacağım. 3 ile 5 aralarında asal sayılar olduğu için ekokları da arkadaşlar 3 ile 5'in çarpımı 15 yapar. İsteyen böyle de hesap edebilir. Bakın 3'e böldüm. 5'e böldüm. Gördüğünüz gibi ekok 3, 5 ne çıktı? 3 kere 5'ten 15 çıktı. 15'in katlarını alıyorum. Tabii ki 1 ile 100 arasında. 15, 30, 45, 60, 75 ve 90 mı yaptı? Buraya da arkadaşlar pizzacı ve tesisatçı broşür bırakıyor. En sonda 4 ve 5'in ekokunu alıyorum. Bu da bana market çalışanı ve tesisatçının broşür bıraktığı daireleri verecek. Arkadaşlar 4 ile 5 de aralarında asal sayı. Çünkü biliyorsunuz ardışık sayılar aralarında asallardı. O zaman 4 ile 5'in ekoku da 4 kere 5'ten 20 gelecek. Yine de hesap edelim. Bakın 2, 2 ve 5'ten ekok 4, 5 diyorum. 2 çarpı 2 çarpı 5'ten 20 geliyor. Ama hiç böyle yapmanıza gerek yok. 1 ile 100 arasındaki 20'nin katlarına bakıyorum. Ama bir de arkadaşlar 100 arasında dedik ama 100 numaralı daire de olduğu için tabii ki 100'ü de dahil etmek zorundayız. Buraya da kim broşür bırakıyor? Market çalışanı ve tesisatçı mı? Evet. Çok güzel. Şimdi biz sadece iki broşür bırakılan posta kutularını bulmak istiyoruz. Burada arkadaşlar kaç tane numara var? Posta kutusu var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Burada da görüyorsunuz 2, 4, 6 tane. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz 2, 4, 5 mi? Çok güzel. Fakat arkadaşlar şu benim dikkatimi çekiyor. 3 hesaplamada da bakın hepsinde 60 ortak mı? Yani bunu nasıl bulabilirim aslında? Ben diyorum ki eğer ekok olarak 3'ün, 4'ün ve 5'in ekokunu bulursam aynı anda 3'ün yani pizzacı kuryesinin, market kuryesi ve tesisatçının kuryesinin aynı anda üçünün birlikte broşür attığı posta kutusu numarasını bulabilirim. Yani bir de öyle var. Bakın bu 60 numaralı posta kutusuna pizzacı ve market çalışanı, aynı zamanda pizzacı tesisatçı, aynı zamanda market tesisatçı. Yani hepsi de 60 olduğu için 60 numaralı posta kutusuna 3 tane broşür atılmış oluyor. Oysa ki biz sadece 2 broşür olanları arıyoruz. Hani gözünüze çarpmazsa şu an görünüyor ama çarpmazsa nasıl yapacağız arkadaşlar? 3'ün, 4'ün ve 5'in ekokunu bulacağız. Şurayı sileceğim. Beraber bulalım. Hani ola ki bir şey kaçırmak istemiyorsunuz. Hemen hesap edelim. 3, 4 ve 5'in ekokuna bakıyorum. Bakın. 3'e böldüm. Ekokları buradan yine 60 çıkacak aslında. 2, 2, 3 ve 5'in çarpımından 60 olarak karşımıza çıkıyor. Bu demek ki 60 numaralı posta kutusunda 3 broşür var. Biz 2 arıyorduk. Şu sayıları bir toplayalım. Bu sayılar neydi arkadaşlar?
Toplamda pizzacı, marketçi, marketçi diyelim, pizzacı, tesisatçı, marketçi, tesisatçının toplam attığı ve bizim şu an sadece 2 broşürün bulunduğunu düşündüğümüz posta kutuları. Fakat sonra fark ettik ki 60 numaralı posta kutusunda aynı anda arkadaşlar 3 tane broşür bulunuyor. O yüzden ne yapmam lazım? Bakın hepsinde birer kez topladığım için o yüzden 3'ü çıkarıyorum. Tamam. Ne yapıyoruz? Çünkü bakın bunları iptal ediyorum kısaca. Çünkü 60 numaralı posta kutusunda 3 tane broşür var. Evet, buraya topladığımda arkadaşlar 19 eksi 3'ten karşımıza 16 tane posta kutusunda sadece 2 broşür bulunuyor diyoruz. Devam edelim. Evet. Aşağıdaki çubuklara mavi, kırmızı ve sarı renkli delikli boncuklar takılacaktır. Çubukları görüyorsunuz 1'den 200'e kadar numaralandırılmış. Çubuklardan numarası 4 ile tam bölünenlere mavi, 5 ile tam bölünenlere kırmızı, 9 ile tam bölünenlere sarı boncuk takılacak. Buna göre işlem sonunda çubukların kaçında yalnız iki renkte boncuk vardır? Az önceki sorumuza çok benziyor. O zaman arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Ekok diyorum. 4 ve 5. Bunu yaptığım zaman neyi bulmuş olacağım? Mavi ve kırmızı boncuk takılı çubuk sayısını bulacağım, değil mi? Bulalım. Ne demiştik az önce? 4 ile 5 aralarında asal sayılar. O yüzden ekokları ikisinin çarpımına eşit. Gördüğünüz gibi. Başlıyorum. Neler var arkadaşlar? 20 var, 40 var, 60 var. Burada sayılar biraz fazla olduğu için hepsini isterseniz yazabilirsiniz. Yazmayabilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Ben nokta nokta koydum. En son 180, 200 mü oldu? Bu neydi arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Farklı bir kalemle yazalım. Mavi ve kırmızı mı? Boncukların bulunduğu çubuk numaraları değil mi? Devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben neyi alalım? 4 ile 9'un ekokunu alayım. Yani bu aslında bana neyi verecek? Şuraya da yazıyorum. 4'ün katı olanlar mavi boncuk takılacaktı. 9'un katı olanlara da sarı boncuk mu takılacak? 4 ile 9'un ekokunu kenarda hesap edelim. Şurada. Ayrıca 4 ile 9 da aralarında asal arkadaşlar. O yüzden zaten 4 kere 9'dan 36 çıkacak ekokları. Bunu söylemiş olalım.
Bakın buradan da görünecek zaten şimdi. Ekokları şurası 4 yaptı. Burası 9 yaptı. 4 kere 9'dan bakın 36 geldi. Hemen hesap edelim. 1 ile 200 arasında 36 ve 36'nın katlarına bakıyoruz. 108. En son arkadaşlar ne yapıyor 36'nın katı? 180 mi yapıyor burada? Tamam. En sonunda arkadaşlar biz ne kaldı geriye? 5 ile 9'un ekoku kaldı. Yine 5 ile 9 aralarında asal sayılar ekokları 45 gelir. Buraya da yazalım. 5 numaralı yani 5'in katı olan numaralara, çubuklara takılacak olan boncuk rengi neydi? Kırmızıydı. 9'a da sarı boncuklar takılacaktı. 45'in katlarına bakalım hemen. 45, 90. Burada fazla yok zaten. Bakın 4 tane gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu soruyla örnek soru çok benziyor. Hemen hesap etmeye başlayalım. Bir de şunu yapalım. Hesap etmeden önce turuncuyla. Arkadaşlar hem 4'ün hem 5'in hem de 9'un katı olan acaba sayı kaç? Değil mi? Ekoklarına bakıyorum. 2'ye böldüm. 2, 5, 9. 2'ye böldüm. 3'e böldüm. 3, 5. 3'e böldüm. Buraya sığmadı. Şuraya yapalım. Kusura bakmayın vaktinizi alıyorum. Şuraya yapayım en iyisi ben onu. Bakın. 4, 5 ve 9'un ekokunu buluyorum. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm. 3'e böldüm arkadaşlar. 3'e böldüm. Evet, bu sayıların ekoku şuradaki baktığımda şuraya yazıyorum. Ekok 4, 5 ve 9. Bakın şurası 4 yaptı. Çarptım. Burası 9 yaptı. Bir de arkadaşlar 5 var. Hepsini çarptığımızda 180 yapıyor. Yani hepsinde 180 bulunduğu için ne yapacağım yine? Toplamdan gördüğünüz gibi neyi çıkarmam gerekecek? 3'ü çıkarmam gerekecek. Çünkü bana diyor ki çubukların kaçında yalnız iki renkte boncuk vardır diyor. Bu 180 numaralı çubukta hem mavi hem sarı hem kırmızı boncuk var. Başlayalım o zaman terim sayılarını bulalım. Şuradan arkadaşlar şu kısmın terim sayısını buluyorum. 200'den son terim biliyorsunuz 200. Eksi ilk terim 20. Burası fark ettiyseniz arkadaşlar 20'şer 20'şer artıyor. Artış miktarı 20 artı 1. Yani 180 bölü 29 yaptı. 1 ile topladık. Burada kaç tane çubuk varmış bu şekilde? 10 tane. Diğerine bakalım. Yine terim sayısı yapacağım. Son terim 180. İlk terim 36. Artış miktarı 36 36 artı 1. Yani burası 144 bölü 36 yapıyor. Artı 1'den. Burası arkadaşlar 4 yaptı. Bir daha 5 yaptı. Buradaki terim sayısı 5. Zaten arkadaşlar şuradaki terim sayısı çok bariz 4 değil mi? Hemen şuraya yapıyorum. 10 tane başta mavi ve kırmızıların bulundukları çubuklar var. 5 tane mavi ve sarıların bulundukları çubuklar var. Kırmızı ve sarıların bulundukları da 4 tane. Yalnız 180 numaralı çubukta her üç renkte bulunduğu için arkadaşlar ne yapıyorum ben buradan? 3'ü iptal ediyorum. Gördüğünüz gibi cevap 16 olarak karşımıza çıkıyor. Tamam, 180'i bakın 3 kere fazla saymış oluyorum. O yüzden 3 çıkarıyorum. Devam edelim. Bir firma aldığı siparişi yetiştirmek için 50 çalışanından bazılarını hafta sonu ücretli mesaiye çağırmaya karar veriyor. Bunun için her bir çalışanına birden 50'ye kadar numara atayan firma, numarası 4 ile tam bölünenleri cumartesi, numarası 6 ile tam bölünenleri pazar günleri mesaiye çağırıyor. Güzel. Numarası hem 4'e hem 6'ya bölünenler ise bu günlerden istedikleri bir günü seçiyor. Buna göre firmada çalışanlardan kaç tanesi hafta sonu mesaisine çağrılmamıştır? Şimdi arkadaşlar numarası 4 ile bölünenler cumartesi geliyormuş. Cumartesi gelen diyelim. 4'ün katı olacak değil mi numaraları? Birden 50'ye kadar numaralar var. O zaman 4, 8, 12, 16, en son ne olur? 48 mi olur? Pazar gelenler numarası 6 ile tam bölünenler olacak. 6, 12, 18, en son yine ne olur? 48 mi olur? Çünkü numaralar birden 50'ye kadar. Hem 6'ya hem 4'e bölünen sayı. 6 ile 4'ün arkadaşlar ekokunu alıyorum. Pardon. Hemen bulalım. Kenarda hesaplayalım. 2'ye böldüm 3, 2, 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Ekokları buradan gördüğünüz üzere arkadaşlar 2, 2 ve 3'ün çarpımından 12 gelir. Yani 12'nin katları istedikleri bir günü seçenler. İstedikleri günü seçenler. O zaman yazıyorum 12, pardon, 24, 36, 48. Yani bu 4 kişi ya cumartesi gelecek ya pazar gelecek. Fakat arkadaşlar bakın böyle dörder dörder gittiğinizde de 12'yi görüyorsunuz. Pazarda da altışar altışar gittiğinizde de 12'yi görüyorsunuz değil mi? Bir terimlerini bulalım önce. Ortak olanları sonra ne yapacağım? İptal edeceğim. Nedenine bakalım beraber. Şimdi cumartesi gelen diyorum. Son terim 48, ilk terim 4. Dörder dörder artıyor. Artı 1. Yani buradan arkadaşlar 44 bölü 4 artı 1'den 12 kişi cumartesi geliyor görünüyor. Pazar gelenlere bakalım. Son terim 48, ilk terim 6, altışar altışar artıyor. Yani burası 42 bölü 6'dan 7 yaptı. Bir daha 8 kişi. Yani burası 12 artı 8'den 20 kişi geliyor gibi görünüyor. Fakat arkadaşlar bu 4 kişi iki defada tekrar tekrar sayıldığı için ben bu 20'den 4'ü çıkarmak zorundayım. Nedeni bakın şöyle yapalım. Hani cumartesi gelenler dörderli devam ettirdiğimde 20, şöyle yapayım. 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48 mi? Pazar günü gelenler altışarlı devam ettirdiğimde 24, 30, 36, 42, 48 mi? Baktığınızda istedikleri günü seçenler burada seçtiyse bunu iptal edeceksiniz. 24 yine burada seçtiyse bunu iptal edeceksiniz. 36 pazar günü seçti mesela, burada iptal edeceksiniz. 48 mesela arkadaşlar o da pazar seçsin, burada iptal edeceksiniz. İptal ettiğiniz kaç sayı var? 4 sayı var. O yüzden ben toplamdan 4'ü çıkarıyorum. Yani 16 kişi işe gelmiş hafta sonu. Bana gelmeyenleri soruyor. Yani hafta sonu çağrılmayanları soruyor. Toplam 50 kişi var. 16 kişi hafta sonu işe geldiyse işe hiç gelmeyen 34 kişi var. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.